Mantar mevsimi olduğu için genellikle halkımız ormanlarda mantar aramaya giderler. Onun için sizlere bu mevsimde mantar hakkında haber yapmak istedim. Zehirli ve zehirsiz mantarın e, ayırt etmek gayet basit. Gördüğünüz şu mantar e, sarımtırak, buna almelki, halk arasında almelki denmektedir. Zehirliler ise gördüğünüz gibi mor, üzeri kırmızı, şemsiye şeklinde. Bunlar zehirsiz olan, yenmesi tatlı olan melkilerdir. Fakat bunların bazıları zararlı olduğu için, zararlı türleri olduğu için onları kesinlikle yememek lazım. Vatandaşlarımızın bu konuda dikkatli olmaları lazım. Bilen birisine ve gösterme veya anlayan birisine gösterirlerse daha iyi olur. Ee, zehirli mantar e, süngerimsi bir yapıya sahip. Üzeri mor ve sarımtırak şeklinde olabiliyor.